Aa, Topal Nuri'ye bak. Gel lan buraya. Oğlum. Gel, staminam bitti gel. Aa, aşağı yattım. Oğlum öldün. Ama adam kuyuya attı kendini, gördün mü? Aha. Lan sen katil misin? Oğlum seni kurban sandım. Daha ayrı. <laughs> Çömdürüyor bu. Gel buraya gel. Nereye kaçacaksın? Atla oradan, arkandayım. Aha. Oğlum ben atlayamıyorum muyum? Aa, ay yapıştır Cook'u, yakala onu. Cook. Aha, o da Cook öldürdü vallahi var ya, çok kötü denk geldi. Oy. Çok kötü denk geldi. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu.
Selamlar arkadaşlar. Bu videoda yeni çıkacak olan oyun Texas Chainsaw'a birlikte göz atacağız. Oyunu üç dört saat kadar oynadım. Oyun şu an teknik testinde. Zaman damgasına direkt oyunu da koyacağım. Ama öncelikle oyunu anlatmam gerekiyor size daha rahat anlamanız açısından izlerken. Oyuna yedi oyuncu olarak başlıyoruz. üç katil, dört kurban. Ee, eksik oyuncu sayısı varsa oyun başlamıyor. Leatherface'ten bahsedeyim size. Leatherface etraftaki ka- e, objeleri çok hızlı kırabiliyor. Bazı objeler var mesela kurbanların direkt atlayarak geçtiği. Diğer katiller orayı atlayarak geçemiyor. Bir tanesi hariç. Bir tanesi her yerden geçebiliyor da. Mesela orayı sadece Leatherface'in kırabildiği bazı alanlar var. Bir diğer katilimiz var, Cook. Etrafı dinleyebiliyor. Özelliği etrafı dinlemek. Yani sizi böyle din, e, dinlerken direkt halinizi görebiliyor, saptayabiliyor. Çok dikkatli dinliyor. O an hareket etmemeniz gerekiyor. Biraz daha yavaş yürüyor. Bir de Hitch var. Bu katilde tuzak koyabiliyor. Mesela kurbanların tamir etmeye çalıştığı şeylere tuzak kuruyor ve kurbanların geçtiği her yerden geçebiliyor arkadaşlar. Böyle ufak bir duvar aralığı oluyor. Mesela diğer Leatherface geçemiyor oradan, sığmıyor. Cook da geçemiyor ama bu Hitch her yerden geçebiliyor. Yani e, aralardan, kurbanların atlayabildiği yerden. Tabii hasar düşük. Atlatması çok zor ama Hitch'i. Bir de tuzak kurması çok büyük bir özelliği. Bir de oyunda bot var arkadaşlar. Büyük Baba. Onu beslememiz gerekiyor. Büyük Baba'yı besledikçe Büyük Baba belli sürelerle, belli aralıklarla evin içinde bağırıyor ve kurbanların yerini saptayabiliyor. Ama eğer kurbanlar hareket etmezse yerini saptayamıyor. Yani aynı D B D'deki hare okuma özelliğini düşünün. Belli bir süre oyunun oyunda haresini görüyorsunuz. Kurbanlar direkt mahzende başlıyor oyuna. Mahzende kendilerini kurtarıyorlar. Loot yapıyorlar. Mesela kemik yığını var. Oradan bıçak alıp katille sersemletebiliyor ve etrafta çok ses yapan şeyler var arkadaşlar. O ses yapan şeyleri devre dışı bırakabiliyorlar, kesebiliyorlar. Alet çantaları var. Oradan maymuncuk buluyorlar. İlk amaçları e, mahzendeler ya, eve evin içine girmek. Yani mahzenden çıkıp eve ulaşmak. Farklı kaçış yolları var kurbanların. Dört tane kaçış yolu var. Mesela bir tanesinde kapıda elektrik var. Onu çözmeleri gerekiyor. Mesela akü, akü var, onu iptal ediyorlar. Elektriği kesiyorlar. Arabayla bağlamışlar. Arabanın aküsüyle bağlamışlar çünkü kapıya elektriği. Tabii bu da e, Uzun sürüyor yani hemen ya-, olabilen bir eylem değil. Diğer katillere gözükmeden yapmanız gerekiyor. Mesela bir diğer kaçış noktası elektrik gitmiyor kapıya. Jeneratör tamir edip, e, direkt bir şekilde kapının o şekilde açıl-, açılmasını sağlıyorsunuz. Bir diğer kaçış noktası ise sigortalar var arkadaşlar ikinci katta. Yani evden çıkıyorsunuz, dışarı çıkmadan yapıyorsunuz bu sefer. Üst katta sigorta var, onu buluyorsunuz. Yerine koyuyorsunuz sigortayı, tamir ediyorsunuz. Sonra mahzende ilk kaçtığınız yerde mesela bir kapı var. O açılıyor. Mahzenden de kaçabiliyorsunuz. Yani böyle dört tane farklı kaçış yolu var oyunda. Diğer katilden bahsetmedik. Hitchhiker'dan. Bu katil her yerden atlayabiliyor, geçebiliyor. Yani mesela ince bir duvar aralığı oluyor. Oradan da geçebiliyor. Bu katili atlatmak çok zor. Hook ve Leatherface'e göre en kolay Leatherface. Çünkü Leatherface bir, şey, bir şeyleri kırmada iyi, öldürmede iyi ama, e, çok büyük olduğu için her yerden geçemiyor ve atlatması bayağı kolay oluyor diğer katillere nazaran. Oyun çok keyifli, eğlenceli. Şu anki mevcut haliyle katillerden kaçmak çok zor. Yani biraz biliyorlarsa gerçekten kurbanların çok iyi oynaması gerekiyor. Hemen bulabiliyorlar sizi. üç kişi oldukları için <clears throat> farklı yerleri tutuyorlar. İyi dinliyorlar. Birbirlerine de info verirlerse, çünkü oyun içi konuşma da var. Çok hızlı bir şekilde sizi yakalayabiliyorlar. Ama oyunun atmosferi olsun, grafikleri olsun, akıcılığı olsun. Mesela, e, üç bin yetmiş diyor minimum gereksinimde. Bende iki bin yetmiş var. Gayet yüz F P S'in üstünde çok akıcı bir şekilde oynatıyor oyunu. Oyunu çok beğendim. Dün dört saat oynadık yayında. E, nasıl geçtiğini anlamadım vaktin. E, çıktığı zaman gerçekten tutacağını düşünüyorum oyunun. Çünkü oynaması çok keyifli. Göreceksiniz zaten. Oynadık. İlk olarak katil göstereceğim size. Daha sonrasında da kurban olarak oynadığım oyunun videosunu atacağım. Oyunu anlattım arkadaşlar bu şekilde. Biraz tabii uzun sürdü ama anlamanız açısından hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi hemen oyunumuza geçelim.
Feed Grandpa diyor. Kanla besle diyor büyük babayı. Ek, oo. Dur. Aha, Leatherfaces. Oo, astık kancaya vallahi. Of, grafikleri var ya. Sana yemin ediyorum şahane.
Umarım filmi gibidir, işkence falan da yapılıyordur.
Çok iyi. Resul teşekkür ederim. Yedinci ayımız kutlu olsun. Dur bakalım. Of abi bu nasıl grafik böyle? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Nereye gidiyorum şimdi ben? Basement storage burası. Bir dakika skill'lere bakalım. Aa birisini, aa aile üyesini görebiliyorum ben.
Stop chainsaw. Dur bakalım, çıkalım şimdi buradan. Teşekkür ederim Barancım, sağ olasın. Buradan geçemiyoruz. Shift'le koşuyor. Oğlum bu nasıl Leatherface? Zargana Leatherface olmuş bu. Ha, şu sağda staminam var bu arada. Victim Noises Awakened Grandpa. Bir dakika, büyük babamızı serbest bırakın lan, rahat bırakın. Vallahi şuradan bir çıkabilirsem hepinizi mahvedeceğim de buradan nasıl çıkacağımı bulmam gerekiyor öncelikle. Bu Leatherface'e hiç yemek vermemişler ha, söyleyeyim ya. Burada mısın lan? Bakayım, vallahi bulursam keserim ha. Bir dakika. E bir tanesi ölmüş burada. Aha. Bir dakika, bu katil lan değil mi? Katil bu, katil. Aa, kapıları kilitliyor. Hello. Aa, ne kadar güzel koşuyor. Bir dakika, şunu takip edelim. Bu base'i kilitliyor galiba. Aa, bir şey ses var orada, bir dakika. Oraya gitmem gerekiyor da. Bak sesi duyuyorsunuz değil mi? Oğlum basement'ta biz niye kaldık ya? Ha dur çıkayım şuradan. Aha ses geliyor. Vallahi ses geliyor. Aha buldum. Bir dakika lan, bu şey değil mi lan? Bir dakika, bu katil. Oğlum gel buraya. <laughs> Yakaladım seni, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, kaçma. Aa nereye? Kaçtı. E ben nasıl öldüreceğim abi bunu böyle? Ben daha testereyi açana kadar uzuyor zaten ki bu adam. Testere açık mı yapacağız acaba? Vurdum, blood collected dedi. Vallahi akıttım kanını. Yemin ediyorum akıttım kanı. Blood collected abi. Kimse yok burada. Aa. Ally killed a victim. Aa birisi öldü arkadaşlar. Vallahi birisi öldü. Bak bak orada. Lan yakala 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 victim'ı. Bir dakika, sersemledim ben. Nereye kaçtı? Aa kaçtı serseri.
Gitti bir yere gitti. Üç gün stun yedik harbiden, bir tane vurduk ha. Cool down wait. Birisi D C oldu bu arada. Escape from... Aa, birisi kaçtı. Birisi de daha D C. Oğlum ne oluyor? Ha, aradan da sokuyor bak testereyi. Okey. Grandpa al bakalım, kan topladım sana. Oh afiyet bal sugar. Oh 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 oh. Oh oh teşekkür ederim. Grandpa'yı kan içirdik arkadaşlar. Oğlum lan. Lan dar lan. Oğlum testerem. Aa, Topal Nuri'ye bak. Gel lan buraya. Oğlum. Gel, staminam bitti gel. Ana aşağı yaptım. Oğlum öldün. Adam öldü. Kuyuya attı kendini. Aa. Ama adam kuyuya attı kendini, gördün mü? Aha. Lan sen katil misin? Oğlum seni kurban sandım. Daha ayrı. <laughs> Çömdürüyor bu. Oğlum içeri tuvalete gitsene. Aa manyağa bak. Bizim aile şeyiymiş bu. Oraya çömdürüyor. Manyak mısın oğlum sen? Gerçi manyak bunlar ya. Aha bir dakika bir dakika. Birisi kovalıyor. Getir baba önüme doğru. Getir oradan. Oğlum. Ah be kızım be. Ah be. Ah be Suat. Yakaladı vallahi yakaladı. Vur vur yapıştır. Oğlum bak. Lan iki de ben vurayım bek. Oğlum iki de bana salsaydınız bari. Biri daha ölmüş. Bir tanesi kuyuya atladı. Abi vuramıyorum ki, adamlar şey yapıyor.
Adamları görmüyor musun? Dededen katiller. Seri katiller. Adamı vuramıyorum ki. Aga o kuyuya atladı ya, biliyor musun? Oh. Afiyet olsun. Nasıl bir aileyiz biz ya? Ne kadar mutlu bir aileyiz. Dedemi besliyorum, kan getiriyorum falan. Optimizasyonu güzel. Ultra'da olmasına rağmen çok akıcı her şey, çok iyi şu an. Hafif takılma var ama iyi sistem istediğinden tabii kaynaklı o da. Ama akıyor şu an. Kuyudan atlayan Hunt is over. O da öldü galiba. <laughs> Çok iyi. <laughs> Zargana Leatherface. <laughs> Oğlum bir dakika, oyun sardı ya. Oyun güzel, <laughs> oyun güzel, oyun güzel. Ama ben şeyi istiyorum, şu diğerini Leatherface istemiyorum abi. Bu ne iki saat çalıştırıyorum falan. Adam ne güzel böyle koşuyor, bıçaklıyor falan. Pişik. Pişik abi istiyorum ben bu arada. Şimdi testereyi açıyorum öncelikle. Baba direkt yarıyorum kafadan. Hu hu direkt yarıyoruz. Dur bakalım. Hemen hu hu. Ha sesler. Oğlum sen kurban mısın lan? Kurban bu. Gel gel topal örde. Yakaladım. Aa oğlum bir dakika. Victim diyor. Ben öldürüyordum onu. Aha. Yakaladım arkadaşlar namussuzu. Oy. Böldüm ortadan ikiye valla. İlk killimizi aldık. Arkadaşlar merak etmeyin, oyunun prosuyum, sıkıntı yok. Açın lan kapıları. Burayı kapatıp kilitleyeceğiz galiba. Şimdi kilitliyor muyuz burayı? Lock, evet kilitleyelim. Burayı açarsa şimdi bizim o diğer cook duyacak bunu. Çünkü uğraşıyor ya. Bir tanesi gitti arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Leatherface burada. Barbekü ile sadece gösterin yerini bana. Bunu patlatamıyorum mesela. Bunu patlatamıyorum ben. Aha bir dakika, birisini gördüm. Oğlum sen kurban... Oğlum sen... Pardon lan, seni şey sandım. Çok pardon, çok pardon. Sen bizden misin ya? Seni de <laughs> arada gidiyordum valla. Abi aile üyelerini tanıyamıyorum şu an. Bir dakika. Grandpa'yı besleyelim biraz. Vallahi <laughs> kime gelirse geçiriyorum ben. Fark etmiyor hiç yani. Güzel. Besledim abi. Tamam. Grandpa failed. Ses duydum orada. Unlock and open. Bu bizim şey cook değil mi? Tamam.
Kümes burası. Abi ışıklar falan muazzam. Baksana ya şu ışığın yan nasıl bir ray tracing, nasıl bir şey bu. Baksana şuna falan, ışık yansımalarına. İnanılmaz ya. Adamlar çağ atlamışlar grafikte gerçekten. Biraz etrafa bakalım arkadaşlar. Nasıl olsa bir kill aldık. Size güzel şöyle manzara göstereyim diyorum da her tarafta ceset yani. Güzel manzara yok maalesef. Bak her yeri kilitlemiş. Seni Sinsirella seni. Seni Sinsirella seni. Gel buraya gel. Gel kız buraya. Aa. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçacaksın? Atla oradan, arkandayım. Aha. Oğlum ben atlayamıyorum muyum? Aa, ay yapıştır Cook, yakala onu. Cook. Aha o da Cook öldürdü vallahi var ya, çok kötü denk geldi. Oy. Çok kötü denk geldi. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Oy. İkisi G G abi. Hemen Grandpa'mı besleyeyim biraz daha. Var ya hayattaki şansım yemin ediyorum ha. Feed Grandpa. Oh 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 oh. Afiyet afiyet. Karnım acıktı. Güzel. Bu Grandpa da bizim... O bizim tuzakçı değil mi o? Ben bizim takım adamlarını görüyorum galiba böyle. Bir de kurban... Kurban atlıyor mesela, katil atlayamıyor o şekilde galiba. Hunt down final victim. Arkadaşlar hepsi ölmüş. Final victim diyor. Bir dakika bir kişi. Ulan sen katilsin değil mi? Son kişi kalmış bu arada. Biraz dışarıyı keşfedelim. Aa buralara da saklanabilir değil mi? Evet neden saklanmasın ki? <clears throat> Efsun Grandpa. Adam şuradan atlayıp kaçtı ya lan. Burası arka taraf galiba. Grandpa Powering Victim Detection Active diyor. Oğlum o aşağıdaki şey mi? Ha o aşağıdaki de bizden. Bir dakika ön tarafa doğru çıkalım. Ha bu aradan sallayabiliyoruz böyle. Baba adamlar her yeri kapatmışlar. Çıkamıyorlar ki adam yani. Bak bak dinliyor bak bak namussuz görüyor musun? Bak dinliyor. Oğlum senin bulman lazım. Biz bulamıyoruz böyle kanka. Biz biraz daha evi keşfedelim arkadaşlar.
Evet şu an çok şey ya. Şu an bu Survivor. Lan bir dakika lan burada burada. Arkadaşlar. Vallahi burada bulduk namussuzu. Oy tuz tuzağa yakalanmış. Yakalayın yakalayın. Atla, dışarı atladı. Diğeri de dışarıdan yakalamadım peki bunu şimdi? Arkadaşlar dışarıda yakın. Bakayım neredeler? Oğlum neredesiniz? Adam bir dakika adam. Bir dakika. Şuradan kapıdan açıp açalım. Yakaladı yakaladı vallahi yakaladı. Aa bak bak spreyliyor kendine. Bu ne? Destroy. Gel buraya gel. Oğlum kaçırdın mı adamı? Nereye kaçtı? Aa kaçırdı elinden adamı. Kan kuyusu bulduk arkadaşlar. Bir dakika sanki ben bir ses duyuyor gibiyim buralarda ya. Hunt is over. Aha e, öldürdü birisi. Tamam. Gel gel. Online. G G guys. Filmde de yapıyor değil mi bu dansı? Güzeldi abi. Bak Cook üç kişiyi öldürmüş, gördün mü? Hadi bir de kurban oynayalım.
Evet, oyunumuzun sonuna geldik. Keyifliydi. Oyunla ilgili düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.